Koyduğumda hiçbir şey olmuyor.
Evet, Alanya çöreği olarak Evet.
Çok güzel.
Biliyoruz. Değil mi? Gök çöreği adı.
Alanya'nın gök çöreği.
Evet, Alanya'nın gök çöreği.
Alanya'nın gök çöreği.
Evet.
Şimdi yumurtasını sürelim.
Aa, üzerine yumurta da sürüldü helvayı. Dualar ettik, helvayı yedik. Sonra helvayı eritmek için de kortejde yürüdük. Sonra yürüyünce kalori harcadık. Yine bir çörek yememiz lazım. Onun için de geldik Alanya'nın meşhur gök çöreğini yapmaya. Şu anda şöyle şekil veriyoruz.
Evet.
Bunun püf noktasını öğrendik. Gök çöreğinin de püf noktasını öğrenmek isteriz.
Sıcakkanlı, sıcak insanlara, dışarıdan gelen bütün misafirlerimize hoş geldiniz diyorum öncelikle. Ben teşekkür ederim. Bugün ilk olması nedeniyle, bugün ilk şeyde bize nasip oldu ilk workshop'ta. Tatlıyla tatlı yaparak başlıyoruz. İnşallah da tatlı bir şekilde kazasız belasız festivalimiz biter diyorum.
Evet.
Gelenlerin ayaklarına sağlık diyorum. Helvamızı yaptığımızda, ikram ettiğimizde sizleri de aramızda görmekten onur duyarız.
Biz de memnun oluruz. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Efendim kolay gelsin. Neler yaptık bugün mutfakta?
Ali Nazik yaptık. Yani Türk mutfağına özgü Ali Nazik kebap yaptık. İzleyicilerimize ikram ediyoruz.
Şefimle birlikte Atom Master'ın hikayesini anlatacak, neler yapacağını anlatacak. Birlikte burada güzel bir workshop yapacağız ve sonunda güzel bu içeceği hep birlikte tadım olarak sizlere ikram edeceğiz.
Tavuk da pişer tencerede, anahtarlar pencere.
Bakalım bulalım. Bulalım, yolalım tavukları. Evet. Haydi bakalım. İşte Alanya demek böyle bir şey. Festival demek böyle bir şey. Bütün gün yemekler yapıyoruz. Sonra da yediklerimizi böyle yiyoruz. Eritiyoruz. Allah! Hadi yandan. Huhu! Ay Çok iyi ya. Az önceki şarkıyı bir daha istiyorum şu Ulvi'den daha.
Ya da rap dedikleri şeyin aslında eski bir yörük geleneğinden geldiğini de burada görmüş oluyoruz.
Ve de çok da pratik aslında gerçekten içinde her şey var.
Bunları hatırlattığınız için, Türkiye'ye mal ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Başarılar diliyorum. Çok mersi.
Biz teşekkür ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz sizi. Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun. Bir başkadır benim memleketim. Hep beraber. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Teşekkür ediyoruz.